yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Dünya Çocuk Bayramı, kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysaki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
yirmi üç Nisan bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
yirmi üç Nisan, işte yirmi üç Nisan geldi yine büyük bayram. İnsanlara neşe katan atamızdan armağan. Herkes bekler bu anı. Sokaklarda bahar havası, içlerde sevgi, ataya saygı, bayraklar kaplar her yanı. Bugün güneş değil bayrak açsın. Dereler su gibi değil.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
Bugün sende bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrına bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan, bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayrak, yükseldi bak günümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan. Ey benim mavi gözlüm, izinden yürür neslim. Bu bayram bizim bayram, elleredir bu naram. Haykırırım her yerde, en büyük benim atam. Var mıdır onun gibi başka yerde bir adam? Yine bir yirmi üç Nisan, atamdan büyük armağan. Kutlayalım birlikte bu coşkuyu her zaman.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne. Ağlı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim, kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Dünyayı çocuklara verelim, bir günlük de olsa. Öğrensin dünya arkadaşlığı, çocuklar dünyayı alacak elimizden, ölümsüz ağaçlar dikecekler.
yirmi üç Nisan, egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüzün yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. yirmi üç Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük atam diyor ki Türk övün, çalış, güven.
Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş. Bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor, gözlerinin içi gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki, çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini.
Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasın bugünkü gibi. Acıda, sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzü barış türküleriyle.
yirmi üç Nisan. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan. Atamızdan bizde büyük armağan.
Hadi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
En büyük bayramdır yirmi üç Nisan. Atamızdan bizlere büyük armağan.
En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
El ele, ele.
Tüm çocuklar el ele hep ileriye. Umut dolu yarınlar var önümüzde.
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
Büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Haydi gelin çocuklar yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Haydi gelin çocuklar yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde.
Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde.
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep sizin izinde yürüyeceğiz.
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Övünç. Bu toprağın bağrında nice yiğitler yatar. Vatan sevdasıyla dolu adsız kahramanlar var. Çanakkale, Sakarya, İnebolu. Tarih yazdı bu ordu. Vatan için can veren aziz şehitlerin var. Unutma toprak altında yatanı. Övün tarihinle vatan evladı. Gururlandır sen de atanı. Mazinde destanlar var.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda üzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Gardın farkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şehda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canın, cananın bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cuda. Yurdumu senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin nabedimin göğsüne rahmane meli. Şu ezanlar ki şehadetliğinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdiyle bir secde eder varsa taşım. Her gilamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhimi cennet gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok ismihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. yirmi üç Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşeyle coşkuyla. bin dokuz yüz yirmide meclis kuruldu, egemenlik güneşi yurduma doğdu. Tam bağımsız Türkiye dünyaya örnek oldu. Saltanat kaldırıldı, padişahlık kovuldu. Bilimden ayrılmayan yeni bir ülke doğdu. Özgür çağdaş yaşayan mutlu bir ülkeyiz. Sonsuz bir vefa ile senin izindeyiz. Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. yirmi üç Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşeyle coşkuyla. Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. Ulusal Egemenlik Bayramı kutlansın şimdi tam yüz yaşında.